Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere HyperX Quadcast mikrofon aldım. Elimde göstereyim. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi size kutu açılımını yapacağım. Haydi. Ben önceden baktım, test ettim bir. Kablosu elimde. Şimdi açıyoruz kutuyu. Size şöyle göstereyim. Şöyle siyah bir şey. Bunu yere koyayım. Allah. Bu şekilde. Bunu da çıkaralım. Heh. Mikrofon bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biri USB girişi, biri şey. Kabloyu uzatalım bayağı düzgünce. Çözüyoruz. Şunu da çıkartalım buradan. Şu an ben kullandığım Boya B1 yaka mikrofonu bu. Ses kalitesini test edeceğiz şimdi. Şunu takalım da bir. Yan geçir. Şurada tak. Tamam, burayı taktık. Şimdi bunu bilgisayara takacağız. Bunun sonra ayarlarını göstereyim ben size sonra. Haydi bilgisayara geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda bu ses hyperx quadcast mikrofonundan geliyor.
Bay bay.
Ses deneme 1 2 3. Ses deneme 1 2 3. Duyduğunuz gibi bu ses şu anda. Haydi sesi deneyelim. Şu an en yüksekte olması lazım. Ses bu şekilde. Ses deneme 1 2 3. Ses deneme 1 2 3. Şimdi modları deniyoruz. 4 tane mod vardı. Karşılıklı mod bu. Her taraftan yani iki kişi konuşabiliyor. Şöyle olması lazım. İki kişi. Ses deneme. Bak çok az geliyor değil mi ses şu anda? Bu her taraftan gelen ses. Evet. Bu sade önden gelen ses. Bir de ne vardı? Karşılıklı olan bir ses var bir tane daha. İki tane. Bu şekilde. Ben tek olanı getireyim tekrar eski haline. Şuydu. Heh, tamam. Evet. Bu şekilde. Bu şekilde. Şu anda ses gelmesi lazım.
Heh. Bakayım sesi dinleyeyim. Ses deneme 1 2 3. Ses deneme 1 2 3. Evet. Bak şu monoya bastım mı eski haline dönüyor ses. Bak ses deneme 1 2 3. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ses deneme 1 2 3. Bak aradaki farkları biliyorsunuz. Bu şekilde. Bu da Voicemeeter Banana. Bunu da indirebilirsiniz. Benden bu kadar. Eğer abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone ve yorum atarsanız. Desteklerinizi bekliyorum. Şu an kaç abonem var ona bakalım. 139 abonem var arkadaşlar. Hedefim 1000. İnşallah olur yakın zamanda. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.